E hayırdır kızım? Neden hepiniz birden buradasınız?
Nevvar'ı çok özlüyorum. Onu özledikçe senden nefret ediyorum. Bu köyden nefret ediyorum. Bir insanın gözünün önünde kızının erimesi ne demek ben bilemem. Baba ben seni gördüm ve anladım. Çaresiz kalmak ne demek anladım. Ben seni çok geç gördüm baba. Gitmeden önce affet beni.
Nereye oğlum?
Ama bu sefer geri gelmeyeceksin.
Son kez yapabildiğim en iyi şeyi yapmak için yardımınıza ihtiyacım var. Kızım beni hatırlasın istiyorum. Sizi hatırlasın istiyorum. Yatakta öylece ölümü beklemektense dağılan her şeyi toplamak istiyorum. Ve bunu da en iyi bildiğim şeyle yapacağım. Kızımla bir film çekeceğim.
Şanslı olan sen misin, biz miyiz bilmiyorum ama zor be Kaan.
Son artık diyorsun yani. Benim canım, benim güzel ailem. Kusura bakmayın ama herkes kendine emanet. İnanması belki biraz güç ama ben hep seni görüyor olacağım. Hayattaki tek mutlak gerçek ölümken mutlu olmak yerine ne çok üzülmüşüz.